Arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz bu gece deprem oldu. Yani biz Bursa'da olduğumuz için depremden sağ çıktık. Enkaz altında kalanlara gerçekten çok geçmiş olsun. Elimden gelen bir şey yok. Olsa gerçekten yapardım. Herkese geçmiş olsun demek istiyorum bu videoda. Türkiye'de gerçekten büyük bir deprem oldu. Biz de şu anda bir stres içindeyiz çünkü böyle bilmiyorum, haberleri izliyorduk az önce. Bir dahaki şey Marmara'da olabilirmiş. Öyle duyuntular aldık. Biraz stresliyiz. Deprem için vallahi yapabileceğim hiçbir şey yok. Herkese geçmiş olsun. Bir de akrabalarım var Diyarbakır'da olan. Orası da o kısımlarda biraz. 20 bina yıkılmış. Can kaybı çok yok. Oradaki akrabalarıma da gerçekten üzüldüm ben de. Çok korkmuşlar. Allah şükür hiçbir şeyleri yok. Ölen kişiler çok. Yaklaşık 1500 kişi ölmüş. Şu anda öyle gözüküyor. Arkadaşlar, yani gerçekten hepiniz için çok üzgünüm ben de. Kahramanmaraş gibi yerlerde bayağı yıkıklar var. Gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok. Geçmiş olsun hepinize. Görüşmek üzere.